Bir kaşık tereyağı, bir çay bardağı arpa şehriye ve yarım çay bardağı da sıvı yağ koyuyoruz. Tane tane pilavımız olması için. Bir buçuk bardak pirincimizi iyice yıkıyoruz, süzdürüyoruz. Ee, pirincimizi kavrulan şehriyemizin üzerine döktük. Bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyoruz. İyice kavuruyoruz. Pirinçlerimiz billur rengini alana kadar. Onun kıvamında nasıl anlıyoruz? Pirinçlerimiz topak topak gibi olacak. Pirinçlerimiz toplanmaya başladı. Yani tane tane bir pilavımızın olması için pirinçleri çok iyi kavurmamız lazım ve kavururken tuz atmamız lazım. Tuzu da kırılmasın diye, pirinçler kırılmasın diye atıyoruz. Bu şekilde pirinçlerimiz topaklanmaya başladı. Şimdi bir buçuk bardak pirinç ve bir çay bardağı şehriyeye iki su bardağı su eklememiz gerek. Yetersiz görürsek ekleme yapıyoruz tuz. Bunu siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kaynayana kadar altını açık, sonra kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Yavaş yavaş pişmesini sağlıyoruz. Ee, pilavımız kaynamaya başlamış. Altını kısıyoruz tamamen suyunu çekene kadar. Suyunu çekti. beş dakika kağıt havlu koyduk ve aldık. Tane tane. Kesinlikle yapışma yok. Tane tane pilavımız hazır. Afiyet olsun.